İşte bu yüzden. Görüyorsunuz. Makinenin şeyi koptu. Kolu mudur nedir? Demiri koptu ya. Servis çağırdım. Boşu boşuna para vereceğim servise ya. Kenarda tutan şeyleri var ya, onun demir koptu. Bir sürü bulaşık var. Hepsini elimde yıkayacağım. Çorba. Tuzluk nerede ya? Mm-mm. Denedim, takamadım. Çünkü bir şey kopmuş. Vallahi. Neye banıyordun kız? Bak Beko'dan mesaj geldi şimdi. Ürününüz yıllar önce bilmem ne bir şeyler yazıyor da. Anlamadım. Bu şey.
Teşekkür ederim. Ne güzel Hürrem Sultan izleyecektim gidip şimdi. Neyse bulaşıkları yıkamayayım. Yarın zaten gelip yapacaklar yani. Makinede hepsi yıkanır değil mi? Bugün zaten evde yemek yemeyeceğiz. Ben tatlı fazla sevmiyorum ya. Bir sütlü Nuriye seviyorum. Hafif tatlı seviyorum. Ya üf kızlar. İçine koyayım kalsın, ne olmuş sanki? Çamaşır suyu dökerim. Ne yardımcısı, evde kimse yok. Ya salatanın suyu var ama onu ekmekle yiyorum. Sen yiyorum ben şu. Yo, Esra'nın şeyleri ağır değil ödevleri. Bir de şey Esra şey yani başarılı maşallah. Kilo alayım, zayıflamışım zaten, suratım gitti ya. Zayıflık bana yakışmıyor. Böyle iyi mi? Akşam da ciğer yiyeceğim. Antalya'ya geldim. Tatile gelmiştim. Ben yapmayacağım. Dışarıda yiyeceğiz. Bir tane ciğerci var, çok güzel. Sadece mezeleri veriyor, doyuyoruz yani. O kadar güzel. <laughs> Şişeyi engellesene. Bu için. Kara gözlüm nedir? Yusuf götürüyor ya. Neredeydi? Unuttum. Nerede olduğunu. Arkadaşlar yardımcım falan yok. Ben tekim. Balgat'taydı herhalde. Balgat'ta. Benim adını unuttum, bilmiyorum ya. Vallahi. Ben yayın açınca niye bildirim gelmiyor? Ben yayın açınca yukarıdan Instagram'dan bana bilirsiniz. Detayları orada konuşuruz. Diyeti bozdum arkadaşlar. Ben kahvaltı yapıyorum.